Selam, yeni bir videodan herkese merhaba. Ee, uzun zamandır çekmedim, evet. Çünkü düzenim berbat olmuştu ve onu tutturmaya çalışıyordum. Ee, derste çalışmadım zaten, doğru dürüst bir şey yaptım söylenemez. İşte böyle video dinleyip birazcık Cumhuriyet döneminde falan çalışmaya çalıştım. Ama onun dışında çok verimli ve çok doğru dürüst çalıştım söylenemez. Bugün Cuma, e, yarın Arife, sonra bayram. Böyle bir iki günlük bir çalışma videosu çekeyim istedim. Çünkü şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Hani, e, çalışma motivasyonum full, e, hava serin, uyku düzenimi aşağı yukarı oturtmuş durumdayım. O yüzden çok iyi hissediyorum. Zaten önümden de şöyle görebileceğiniz gibi, e, tarih videolarını seyrettim bayağı bir. Şimdi onların sorularını çözmeye sıra geldi. Çözerken de şöyle dedim, ben bir iki günlük şöyle bir video çekeyim. Hep beraber belki biraz motivasyon olur diye düşündüm. E, en son arayış yıllarındayım. Yani, e, gerileme dönemi mi oluyor? Sanırım ya gerileme ya durak, duraklamaya geçtik. Gerileme dönemi oluyor. Buradan işte konuyu oturtturup tam soru çözeceğim. Ondan sonra da, e, edebiyatta Cumhuriyet döneminde hızlıca gideceğim. Şöyle bir karar aldım. Bu kampüsün son tekrar videoları var ya, ondan, e, ondan, <laughs> ondan Cumhuriyet yani döneminden sonrasını, hatta Milli Edebiyat döneminden sonrasını full izleyeceğim. Bir kafamda bir şeyleri bir oturtturacağım, bir, e, kulak dolgunluğu yapacağım. Ondan sonra P D F'lerimi böyle tek tek bir gözden geçirip altını çizeceğim. Sonra eser özetlerini şöyle hızlıca bir iki üç kere okuyacağım. Sonra sorularını çözeceğim. Tabii bunu hani hem yapıp hem soru çözüp gideceğim. Hepsini yaptıktan sonra soru çözmeyeceğim. En son artık bunu çok kısa bir süre içinde yapıp direkt yani bayramdan sonra full denemeye yüklenmek istiyorum. E, o yüzden konuları çok hızlıca elimden geldiğince bitirmeye çalışacağım. Elbette ki yetişmeyecek. Elbette ki yetişmedi zaten. E, olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. E, ne çıkarsa bahtımıza yani, bilmiyorum. O yüzden tarihi de çok hızlıca gideceğim. Yani benim için sorun olan kısım aslında buraya kadardı. Hatta, e, Balkan Savaşları'na kadar falan olan kısım. Ondan sonrası hakkında bayağı bir kafamda bilgi var. Çok fazla son zamanlarda işte belgesel, video seyrettiğim, çok şey dinlediğim için belki çok daha, e, mantık olarak biliyorum. Belki ufak tefek tarihler ezberlemem gerekir. Öyle şimdilik burayı hallettik. Şu soruları çözeyim. E, şu an saat beş buçuk, altıya çeyrek var. E, bir saat falan vaktim var. O süre zarfında soru çözeceğim. Sonra yemeğe girişip iftar yapacağız. Akşamda inşallah çalışmayı planlıyorum. Yine bir iki üç saat çalışsam yeter. Sabahlar artık erken kalkıyorum. Böyle yedi, yedi buçuk, sekiz gibi kalkıp, e, üç dört saat full çalışacağım. Herkes kalkana kadar. Ondan sonra gün içinde biraz şey yapıp yine, yani İbo'ya da söyledim. İbo şu an dokuz gün evde olacak ama dedim hani ben full artık biraz konu odaklı çalışmam gerekiyor. Artık derslerime yoğunlaşmam gerekiyor. Tamam dedi. Ee, bakalım o da kitap okuyacak arkamda, bana destek olacak. Yanımda duracak, televizyon seyretmeyecek. Zaten seyretmiyoruz çok fazla. Neyse, çok konuştum ben yine. Hadi geçelim, şu soruları çözeyim. Burada Çok fazla soru yok zaten. Bir sanırım otuz, otuz kırk tane var. Bunları çözdükten sonra hemen, e, şeye geçeceğiz. Zaten bunu da çözdüğümde muhtemelen iftar zamanı yemek yapmam gerekecek. Şimdi onları halledeyim, sonra görüşürüz. Bir de söylemeyi unuttum şu an niye salondayım. E, masamı aldım geldim. Çünkü küçük oğlan, e, benim odada, çalışma odasında ders yapıyor. Dersi var. Aa, beş ile yedi arasında galiba. İbo da oturma odasında uyuyor. Oraya da kendime köşe yapmıştım. O da orada, e, işten erken çıktı. Bugün biraz işimiz vardı. Uyuyor, oruçlu. O yüzden büyük olan da dışarı çıktı bugün, <laughs> dışarı çıkma günü. O yüzden ben de en sessiz ve rahat edebileceğim bir yer burası kaldı. Buradayım. Hem burada manzaram güzel hem ışığım güzel. Masam da var, sorun yok. Yeter ki hava böyle serin olsun. Yeter ki böyle uykumu alayım. Dünyayı sırtımda kaldırırım. Hiç problem değil. Kaç gündür gerçekten sıcaklardan mahvoldum. E, hatta fenalık geçirdim yani. Gidiyordum. Çok kötü oldum. Bayılmanın eşiğine geldim. Hem B on ikim düşmüştü. O da birleşince kötü oldum. Kafamı falan toplayamadım yani gerçekten. Kötü hissettim. Gittim iğnemi oldum dün. E, bugün de dünden beri de hava biraz esiyor, rüzgar. Benden mutlusu yok. Şimdi son sürat, son hız, gaz devam ediyoruz inşallah. Hadi bakalım, ben bu küçük açıklamayı da yaptıktan sonra çalışmama devam edeyim.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Yeniden merhaba, günaydın hatta. Ee, ben bugün söylediğim gibi erken kalktım. Ee, dün biraz daha tarih çalıştıktan sonra <clears throat> iftardı işte, çay kahve derken biraz da uykum geldi, erken yattığım için on bir gibi falan yattık. Ama tabii uyumam on iki biri buldu gibi böyle. O yüzden, e, saati kurdum. Sahura da kalkmadım. Kalkamadım daha doğrusu. İbo ile küçük olan kalktı. Onlar halletti işini. Ben uyudum. Saatimi kurdum. Biraz erteliye erteliye dokuzda zor kalkabildim. Ee, şimdi ne yapıyorum? Şöyle bir karar aldım. Tarihle kampüsü dün söylediğimi hatırlamıyorum. Bu, e, kampüsün Son tekrarından, e, full dinleyip bir kulak dolgunu yapacağım. Bu arada tabii, e, zaten Cumhuriyet döneminde olduğum için bir on on iki tane şeyim kaldı galiba. Bunları güzelce dinleyeceğim P D F'lerimden. Önemli yerlerin altını çizip tekrar edeceğim. Ama bol bol soru çözeceğim. Dün İbo'yla da biraz konuştuk. Hani şu kısa zamanda yapabileceğin en iyi şey dedi. Bir kulak dolgunluğu sağlayıp, yani sıfırdan olmasa bile bol bol soru çözerek en azından eksiklerini bulursun dedi. Çünkü gerçekten bazen böyle yani bunalıyorum, ne yapacağımı bilemiyorum, işin içinden çıkamıyorum. Hani konular yetişmiyor, olmayacak. Ya en, en, en kötü dedi, en kötü ihtimal. Sonuçta seneye bir daha gireceksin. Bunda bir sıkıntı yok ama ben bu sene olacağına inanıyorum dedi. Benim bu seneden şöyle bir korkum var. İçimden bir his sınavın inanılmaz kolay olacağını söylüyor ve ben bu kolay sınavı kaçırırsam ve hani istediğimi elde edemezsem diye çok üzülüyorum. İçimden bir, yani böyle bir pişmanlık olur. Onun dışında bir pişmanlık olmaz. O yüzden, e, bol bol soru çözeceğim, bol bol deneme çözeceğim ama şu tarihle, e, edebiyatı bir bitireceğim, dinleyeceğim. Zaten burayı yarıya kadar, yani dört buçuk saatlik bir canlı yayın yapmışlar. Hani iki saate kadar olan kısmı Cumhuriyet Edebiyatı, iki buçuk saatten fazlası şey, e, Cumhuriyet Edebiyatı. Öncesi iki saat, sonrası iki buçuk saat. Çok geniş bir alan. Dinleyip bir kulak dolgunluğu yapıp dediğim gibi P D F'lerimle de takip edip, e, ondan sonra bol bol soru çözeceğim. O yüzden şimdi bir an önce herkes uyurken ben şöyle, e, üç dört saat güzel bir çalışayım. Sonra tekrar görüşürüz. Bu arada ben bir şey söylemeyi unuttum. Geçen böyle çarşıya gittiğimizde ben dedim ya Cumhuriyet dönemi zaten Instagram'dan gösterdim de, e, sadece Cumhuriyet dönemi için hiç soru bankam yoktu. A, olması da gerekli mi bilmiyorum ama bence gerekli. E, şu yani araştırdığımda en iyilerinden iki tanesi. Bir de Karekök var ama oradaki kanki arkadaşım hani onun biraz daha hafif kaçabileceğini söyledi. O yüzden bunları çok methetti. Ben de zaten bunları almaya niyetliydim. Bu Altın Anahtar'ın beş yüz Cumhuriyet Edebiyatı sorusu, e, soru beş yüz soru. Bu da Limit'in Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı Soru Bankası. Yeni nesil. Niye gözlerim böyle bağımlı gibi çıkıyor? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Neyse bunları da göstereyim dedim. İlk bunları bitireceğim. Sonra, e, yani bunlarla denemeleri bir götüreceğim. Onu söylemek istedim. E, işte bunlar zaten konu konu olduğu için işte saf şehir, yedi meşaleciler, maviciler, hisarcılar bilmem neler diye. Oradan soru çöze çöze gideceğim. En son deneme çözeceğim. En azından denemede karşıma diyeceğim ki yani diyemeyeceğim ki hiç bunu bilmediğim, duymadığım şey biliyordum. Ama en azından çözerek öğrenmiş olacağım. Ee, yani Şöyle düşünüyorum. Bir, yani yirmi soru çözdüm diyelim. yirmi soruda on dokuz yanlışım çıktı. Ben yine kazançlıyım. Çünkü o soruların cevabını öğrenmiş olacağım. Aklımda kalacak. Diyelim ki yirmi soruda yirmi doğrum çıktı. E demek ki de biliyormuşum demektir. O yüzden her türlü ben, e, kazançlıyım yani. Kazanımım var. O yüzden sıkıntı yok. Ama yeter ki bir kulak dolgunluğum olsun. Neyse şimdi geçebiliriz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.
Gerçekten nasıl bir şansım var asla bilmiyorum. Elime süt kaynadı ve fırladı. Çok kötü yanıyor şu an. Normalde evde, evde Silverdin vardı ama bitmiş. Kantaron yağı da sürdüm. O da çok şu an acısını almadı. Buzda duruyorum. Tam notlarımı alacaktım. Yazmam imkansız. Şu an eczane bulacağız nöbetçi, bakalım inşallah. Açıktır. Hemen bir Silverdin alıp çok, çok yanıyor. Süt yanığı gerçekten hiçbir şeye benzemiyor. Gerçekten yani neye başlasam hırslı bir şey buluyor beni. Neyse biz İbo'yla çıkalım, şunu bulalım. Ondan sonra <laughs> tekrar görüşürüz. Evet, nöbetçi eczane bulduk, geldik. Şöyle iki tur sürdüm. Çok şükür yanık acısını aldı. <laughs> Yani evde her zaman vardı ama demek ki İbo ayıkladı, tarihi geçti. Canım benim. Canım benim. Ha, orada sürekli sürüyorum. Ee, yedikçe. Her neyse. Geldik. Şimdi saat dörde geliyor. <laughs> Saati bayağı bir yaptık. Şimdi ben, e, tekrar videosunu bitirdim. Kafamda bayağı bir şey oluştu. Tabii ki hepsini ezberlemedim ya da hepsi hani aklımda tamam bitti demiyorum ama en azından bir kulak dolgunluğum oluştu. Bir, e, kafama yerleşti bir şeyler. Şimdi çok önemli dediği yerleri bu P D F'lerden alıp kartlarıma yazacağım. Yani mesela toplumcu gerçekçilerin işte en önemlileri, öne çıkanlarını ve eserlerini, hani sorulabilecek olanlarını şunları mesela yazacağım kartlarıma ve karşıma asacağım ki hani çünkü sürekli soru çözeceğim. İşte Milli Edebiyat, coğra-, coğrafya dönemi ya, coğrafya dönemi ne? Cumhuriyet dönemi edebiyatı ile ilgili soru çözeceğim bol bol. Çözdükçe de bir şeyler oturacak, inanıyorum. Karşıma asacağım bu çok önemli kilit bilgileri, yazarları ve eserlerini. Oradan böyle baktıkça baktıkça sana, yani sınavda en kötü görsel hafızayla ya da işte bir sorudan dolayı mutlaka aklımda kalacak, inanıyorum. Ee, bol bol deneme çözeceğim. Bol bol soru kitaplarımdan sorular çözeceğim. Böyle böyle oturtturacağım. Şimdi şunları yazayım ben. Sonra soru çözmeye geçeceğim. Sonra tekrar görüşürüz.
You be strong to hold the powers of the sun, to dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero?
Şimdi edebiyatı yani bitirdim derken bugünlük bitirdim. Yani en azından videoluk bitirdim. Akşam inşallah devam edeceğim. Bu ara böyle hırsım, keyfim, motivasyonum yerinde. Havada zaten bulutlu, yağmurlu, serin. Ee, şimdi dün tarihi de biraz çalıştığım için onu da biraz, e, es geçip felsefe okuyacağım biraz. Okurken de biraz, e, önemli yerlere notunu çıkaracağım. Soru çözerken yardımcı oluyor bunlar bana. Hani önemli olan hani hiç bakmadan ya da işte kafayı zorlayarak yapmak, evet belki, ama oradan baktığım zaman ben onu kes, yani normal çalıştığımdan çok daha fazla aklımda kalıyor. Hani bir soru çözerken yandan baktığım zaman aa böyle bir soru çıkmıştı, bunun cevabı o değil buydu ya da bu buydu yani demek çok aklımda kalıcı bir şey. O yüzden şu an böyle bir yol izleyeceğim. Ee, böyle önemli şeylere, e, isimleri, herhangi bir görüşünü vesairesini, önemli gördüğüm şeyleri not alacağım. Hem okuyacağım. E, şu felsefeyi bir iki üç gün içinde bitirmeyi düşünüyorum. Yani okumayı bitirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra dini aynı şeyi yapacağım. E, zaten son tekrarları da seyredeceğim. Böyle nokta atış şeyleri var. Kampüste ya da Pozitron muydu, bir kanal daha var. Onunla da gelecek. Oralardan onları çok kısa bir zaman ayırarak onları halledebileceğimi düşünüyorum.
Şimdi felsefeyi de okuyup, e, biraz da soru çözdükten sonra en azından bugünlük videomu kapatacağım. Sonra ben akşam yine tekrar devam edeceğim. İnşallah akşam, e, bakarsınız bir sıkıntı olmazsa, başım bir yerim ağrımazsa belki canlı yayın yapar beraber çalışırız. Neyse, şimdilik görüşürüz.
Coming like a Hellcat.
Evet. <laughs> Bıktım bu kelimeyi söylemekten ama. E, güzelce bir saat falan da bir felsefe çalıştım, okudum. Hafiften notlarımı aldım. Şöyle iki üç tane de denem, üç tane falan çözdüm galiba. E, soru çözdüm. Onar soruluktan otuz soru yapıyor. E, İnşallah bunları da böyle azar azar aralara sıkıştırarak felsefe, din, felsefe grubu vesaire onları da halledeceğim inşallah. Hani bunlar en azından çok zorlandığım, e, dersler değil. O yüzden şanslıyım. Hani çok, e, mantığıma cevap verebileceğim ya da, e, yorum yapabileceğim dersler az buçuk bir kafam basıyor yani, o yönden şanslıyım. Dediğim gibi inşallah akşam bir sıkıntı olmaz. Böyle güzel yine bir iki üç saatlik canlı yayın yaparız. Gerçi yarın bayram. E, şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Çok daha güzel, sağlıklı, ferah, aydınlık böyle bayramlara, nice nice bayramlara birlikte inşallah gidelim, varalım, çıkalım. Şu seneyi sağ salim atlatalım. E, dört gün evde olacağız. Bugün ilk günüydü zaten. O yüzden onu da halledelim diye düşünüyorum. Hazır evdeyken ne yaparsak yapalım kârdır.
Çabuk çek.
Evet. Kapatıyorum artık.
Kapatıyor mu?
Evet.
Niye?
Kapatmayayım mı?
Bu kadar mı?
Bu kadar çalıştım. Oruçlu olanlar, aç olanlar. Saat altı oldu.
Evet.
Yemek zamanı.
Son, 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 son oruç.
Bir selam verecek misin? İn aşağı, in aşağı, in, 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 in.
Vallahi bayramda diyorum evdeyiz, çalışacağız.
Evet. Dört gün evdeyiz.
Çalışacağız. Sen de gel. Hadi gel. Hadi.
Sokağa çıkmak yasak ama ama bütün otoyollar bedava.
İbo'yu ikna et şunu. İbo. İbo. <laughs> Duymuyordu. Gel hemen. Ucunda.
Hani köpek mi gö- çağırıyorum ya?
Ne köpeği oğlum? Gel gel gel. Gel gel gel.
Terbiyesiz.
Gel. O at mıydı o? <laughs> Hadi sen başla, geliyorum ben. Evet, <laughs> bizim harika aile şeylerimiz, bağlarımız. Neyse, dediğim gibi böyle ufak ufak yapa yapa gideceğiz. Önemli olan şu yemek, uyku ve, e, sıcak düzenimiz <laughs> yerine otursun. Ondan sonrası kolay, inşallah hallederiz. Bu bağlamda da umarım çok daha sık video atacağım. İnşallah düzene girdim. Yani bana şöyle bir şey, hani yani dünyayı da bağışlasanız ben düzensizsem, içimden gelmiyorsa yapamıyorum. Zaten hani ders çalışamıyorsam ya da düzenli bir şekilde, sistemli bir şekilde bir şey yapamıyorsam buraya da size bunu veremem. Ne yapabilirim ki yani? Sırf böyle oturup konuşamam ya da işte çekiyormuş gibi, yapıyormuş gibi, çalışıyormuş gibi yapamayacağım için mecburen ara verdik biraz. İnşallah bundan sonra daha güzel, daha bol bol gelir diye umut ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Dediğim gibi iyi bayramlar olsun hepimize. İnşallah çok daha güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu, böyle aydınlık, e, bayramlarımız olsun hep beraber. Sınavdan sonra da inşallah çok mutlu oluruz. Bakalım asıl bayram o zaman olur bizim için. Yani ben çok umudum olmasa da yine de elimden geleni yapacağım. Neyse, inşallah motive eden, hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.